Fason Radyo.
Kalimeraaaa! Radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Karşınızda ben Deniz Stelyo. Yine Atina stüdyolarından size çok sevdiğiniz komşunuz Yunanistan'ın gündemini aktarıyorum. Bugün 26 Ocak 2026 Pazartesi. Haftaya başlıyoruz. Bakalım komşuda hafta nasıl başlamış, gazeteler neler yazmış, haydi başlayalım. Hemen cüzdanları doğrudan ilgilendiren, can sıkıcı ama önemli bir haberle başlıyoruz. Ta Nea gazetesi manşetten vermiş, Yunanistan'da toplu taşıma araçlarında bilet almadan seyahat etmenin cezası tam 100 avroya çıkarılıyormuş. Evet, yanlış duymadınız, 100 avro. Anlaşılan o ki özellikle metrolardaki turnikelerden atlayanlar ya da otobüslere biletsiz binenler bütçede ciddi bir delik açmış. Hükümet de çözümü cezaları artırmakta bulmuş. Artık o artistik atlayışlar 100 avroya mal olacak, benden söylemesi. Denetimler de sıkılaşacakmış, dikkatli olun. Biraz daha ciddi ve uluslararası sulara açılalım şimdi. Yine Ta Nea gazetesinden bir haber. Rusya'nın yaptırımları delmek için kullanıldığı söylenen ve gölge filo olarak adlandırılan gemilerden birine Fransa'da bir operasyon düzenlenmiş. Akdeniz'de durdurulan Grinch adlı tankerin kaptanı gözaltına alınmış. Adı da pek manidar, Grinch. Gemi sahte bayrakla Rus petrolü taşıyormuş. Bu operasyon, Rusya'nın yaptırımları aşma çabalarına karşı Avrupa'nın mücadelesinde yeni bir adım olarak görülüyor. Maalesef Akdeniz'den gelen tek haber bu değil. Deniz yine bir insanlık dramına sahne olmuş. Tunus'tan yola çıktığı sanılan bir göçmen teknesi batmış ve en az 50 kişinin kaybolduğu bildiriliyor. Sadece bir kişi kurtarılabilmiş. Kurtulan kişi teknedeki diğer herkesin boğulduğunu söylemiş. Bu haberler gerçekten insanın içini acıtıyor ve bu tehlikeli yolculukların trajik yüzünü bir kez daha hepimize hatırlatıyor. Yunan medyasının gözü kulağı İran'daki gelişmelerde de. Ta Nea gazetesine göre İran Yargı Erki Başkanı protestolarda tutuklananların davalarının yakında başlayacağını ve suçlu bulunanlara en ufak bir hoşgörü gösterilmeyeceğini açıklamış. Özellikle silah kullanan ve kundaklama yapanların en ağır şekilde cezalandırılacağını belirtmiş. Neyse ki gündemde yüzümüzü biraz güldürecek haberler de var. Spora uzanalım. Erkekler Avrupa Su Topu Şampiyonası'nda milli takımımız tarihi bir başarıya imza attı ve bronz madalya kazandı. Bu, Yunanistan'ın tarihinde aldığı ilk Avrupa Şampiyonası madalyası. Büyük bir gurur. Şampiyon ise finalde Macaristan'ı yenen Sırbistan oldu. Futbolda ise işler o kadar parlak değil. Panathinaikos, Atromitos deplasmanında berabere kalarak şampiyonluk yarışında önemli bir yara daha aldı. Üstüne bir de takımın önemli oyuncularından Pedro Chirivella sakatlanmış. Anlayacağınız yeşil beyazlı cephede moraller bozuk. Her takımda olur böyle dönemler. Ne diyelim?
Evet, Yunanistan'daki turumuzu tamamladık. Şimdi gelelim her zamanki gibi en sevdiğimiz bölüme. Bakalım komşunun gazeteleri, yani buradaki gazeteler Türkiye hakkında neler karalamış. Önce Ta Nea gazetesindeki bir köşe yazısıyla başlayalım çünkü yazar adeta kendi siyasetçileriyle dalga geçmiş ve konu bir şekilde yine Türkiye'ye gelmiş. Yazar Yunanistan'daki bazı siyasi grupların müttefik arayışını eleştirirken diyor ki, tırnak içinde aktarıyorum, bize Türkiye ile bir savaşta yardım etmeleri için dünyanın en eziklerini müttefik istiyorlar. Filistinlileri, Hizbullah'ı ve Ayetullah'ları istiyorlar. Ah ah, demek ki komşudaki algıya göre o kadar büyük bir tehdit olmuşuz ki çareyi Hizbullah'tan medet ummakta bulmuşlar. Tabii yazar burada kendi iç siyasetindeki rakiplerine laf atıyor ama ne de olsa Yunanistan'daki bir iç politika tartışmasının kötü adamı biz olmasak tadı çıkmaz, değil mi? Biraz daha ciddi bir analize geçelim. Yine Ta Nea gazetesinde Bilkent Üniversitesi'nden doçent Ioannis Grigoridis, Türkiye'nin Suudi Arabistan ve Pakistan'la imzaladığı savunma anlaşmasını analiz etmiş. Yazıya göre bu hamle Türkiye'nin bölgedeki dengeleri gözeterek attığı stratejik bir adım. Pakistan'ın nükleer gücü, Suudi Arabistan'ın parası ve Türkiye'nin büyük ordusu ve savunma sanayisinin birleşimi dikkatle izleniyormuş. Görünen o ki Türkiye'nin kendi ittifaklarını kurma çabaları burada mikroskop altında inceleniyor. Dünkü yayınımızda da bahsetmiştik, Balıkesir'deki deprem Midilli Adası'nda da hissedilmişti. Naftemporiki gazetesi bugün de bu habere yer vermiş. Bu sarsıntılar bize siyasi gerilimlerin ne kadar anlamsız olduğunu, aslında aynı kaderi paylaştığımızı bir kez daha hatırlatıyor. Umarım her iki yakada da bir sorun yaşanmamıştır. Ve işte favori konumuz, Navtex. Greek Reporter sitesindeki habere göre Atina, Türkiye'nin 2 yıla varan uzun süreli Navtex ilan etme stratejisinden endişeliymiş. Bu durum, tırnak içinde söylüyorum, Türkiye'nin Ege'deki iddialarını güçlendirmeye yönelik hesaplanmış bir çaba olarak görülüyormuş. Tabii canım, başka ne olacaktı ki? Bizimkiler denizdeki tatbikatları uzun vadeli planlamak için değil, kesinlikle Ege'de gizli ve sinsi bir hakimiyet kurmak için bu ilanları yapıyorlar. Bu kadar basit bir idari işlemin arkasında bile ne kadar derin, ne kadar hesaplı bir strateji olduğunu düşünmeleri gerçekten takdire şayan. Neyse ki günü güzel ve centilmence bir haberle kapatma şansımız var. Ta Nea'nın spor programı Basket Talk, Panathinaikos'un antrenörü Ergin Ataman'a Tel Aviv'de yapılan çirkin saldırıları kınamış. Yunan spikerler yaşananları Euroleague için bir utanç olarak nitelendirmiş ve bu tür davranışların modern sporda yeri olmadığını söylemiş. İşte bu. Rekabetin ortasında doğruyu savunabilmek, bir Türk antrenöre yapılan haksızlığa dur diyebilmek, denizin iki yakasındaki insanların spor ruhu ve centilmenlik paydasında ne kadar kolay buluşabildiğinin en güzel kanıtı bu olsa gerek.
Fason Radyo Atina stüdyosundan bugünlük de bu kadar. Size Yunan medyasında yazılanları bazen ciddiyetle, bazen de bir tebessümle aktarmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yine aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.